Şimdi bu tepesi beyaz boyalı dubayı aynanın arkasına adayım oturduğu yerden gizledi. Direksiyonu tam sağ topluyorsun önce. Vitesini geri manevraya takıyorsun. Debriyaja tam basalım, olur mu? Heh. Şimdi debriyajı kavrama noktasına getir. Çünkü burası yokuş, öne doğru akmasın araç. Freni bıraktın. Kaldır hafif debriyajımızı. Önce sağdaki aynamıza bakıyorsun. Sağdaki dubayı takip ediyorum. Evet, dubayı kontrol ettim. Sıkıntı yok. Şimdi soldaki aynadan dubayı takip ediyorum. Aracım düzelene kadar sakin bir şekilde geliyorum. Omzuma buradaki dubalar geldiği anda duruşumu yaptım. Direksiyonu bir buçuk topluyorum. Bir yarım bir tam manevra. Tekrar kavramaya getirdim debriyajı. Ön teker kaldırımdan çıktı. Adayım oturduğu yerde buradaki dubayı gördü ve duruşunu yaptı. Şimdi vitesi bire alıyorum. Debriyaja tam bastım. Sağ sinyalimi verdim. Soldan gelen araçlar varsa bekliyorum onları. Debriyajı hafif kaldır. Öne doğru düz bir şekilde iniyorum. Düz bir şekilde. Önce ne yapıyorum? Buradaki dubayla kapıyı bir ortalayacağız. Biraz daha gider misin öne? Biraz daha. Tamam. Şimdi tam sağ topluyorum. Sinyalim söndü. Tekrar sağ sinyal. Kaldır debriyajını yarıya. Dubaları, aynaları kontrol ederek çıkışımı yapıyorum. Aracın önü düzeldiği anda direksiyonu topladım ve devam ediyorum. Bir buçuk. Bir tur daha topla. Evet, şimdi buradan çıkarken yine sol sinyalimi verdim. Aynamı kontrollü bir şekilde çıkacağım. Soldan gelen araçlar olabilir. Kontrol et aynanı. Baktın kimse yok. Devam ediyoruz.